Koalisyon olmam. Olurum. Emel Başkan'la olacağım.
Ben de zaten seni sevdim. Sıkıntı yok. Koalisyonsa dibine kadar koalisyon.
Biz buna Şampiyonlar Ligi'nden kümeye düşüş diyoruz.
Canım bu evde ben kaç...
Bugüne kadar ben Emel'in şurasını şöyle şöyle çıktığını hiç görmedim.
Ya Ben kırk altı bedenken otuz altı beden gibi görünmek istemiyorum. Burası büyük beden moda programı.
Sen kırk altı bedenken otuz sekizin içine girmeye çalışıyorsun.
Ama sana ne ya? Sana ne?
Bence gözyaşı dökeceğin kendi vücuduna uygun giyinmeyi öğrensin.
sekiz haftadır kolyeyi resmen kıl payıyla kaçırıyorum.
Kaçırmıyorsun işte.
evet, senin deli Kaçırıyorum.
Ne zaman? İki hafta önce kaçırdın.
Evet, sekiz haftadır kolyeyi kaçırıyorum.
Siz nereden tanıştınız?
Yan taraftan bir araba geçiyor. Dıt dıt korna yapıyor. Allah Allah dedim, selektör falan çakıyor böyle. Sonra çektim sağa. Dedim hayırdır? Dedim.
O peşimden koş dediğin o muydu? Selektör
yok. Hayır efendim.
Geleceği varsa göreceği de var.
Kesinlikle burada rakip görebileceğim isimlerden biri değil. Zaten bir hafta kalıp gidecek o da.